Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Arkadaşlar şimdi yeni sürüm alfa teste girdi. Dün akşam girdi ama dün akşam ufak tefek sıkıntılar da vardı. Bu akşam, bu sabah küçük bir güncelleme daha yayınladılar. Zaten çoğu alfa test kullanıcısı zaten bu güncelleme yapmıştır otomatik olarak. Ee, şimdi ekipmanları inceleyeceğiz. Ekipmanların inceleme videoları zaten internette istemediğiniz kadar mevcut ama son hallerine bakacağız. Çünkü akşam e, hem bizim Bayraktar drone'u olsun, e, yani Akıncı drone'umuz olsun, hem de e, diğer savaş uçağı, o Polon savaş uçağı olsun, çok fazla hasar veriyordu. Hasarları biraz dengelenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü akşam çok fazla hasar veriyorlardı. Bir de bazı attığımız füzeler maalesef kayboluyordu. O sorunu da çözdüklerini ilettiler. E, şimdi alfa testin küçük bir güncelleme dediğim gibi yayınlandı. Zaten hani sadece düzeltme güncellemesiydi. Alfa, alfa testi şu anda test olarak hazır. Artık son sürümü, nihai sürümü bekleyeceğiz. Biz de zaten burada hem e, çeviri takımı olan arkadaş, çeviri yapan bizler, yani aslında çevirileri yapanlar eksiklere bakacağız. Bir taraftan e, geliştiriciler eksiklere bakacaklar. Burada sizin bu arada gözünüze çarpan eksiklik ya da sıkıntılı bir durum olursa lütfen oyunun destek kısmına yazmaktan çekinmeyin. Hatalar düzeltilsin. Neticede hatalar düzeltilmek için var. Şöyle bir ilk baştaki ünvan hataları vardı. Bir onları gözden geçirelim. Ee, ondan sonra da ekipmanlarımızın testine başlayacağız. Ünvanlar kısmına girelim. Şimdi bu daha düzeltilmemiş. Canavar savunucusu, başarılı ordu. Bunlar da düzelmemiş daha. Herhalde bunlar ana sürümde düzelecek. Şu an alfa testteyiz. Devam edelim. Ee, diğer bir kısmı arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şimdi yeni gelen gemimizin adı S P F S F yüz on. Bir yani İspanyol fırkateyni. Bu fırkateynin e, önemli bir özelliği şu. iki x füze slotu, bir x top slotu. Bu top A iki yüz yirmi iki e, şeyi, bu top zaten yeni gelen top. Bizim bunu da inceleyeceğiz. Bakacağız biraz sonra özelliklerine. iki artı iki x şeklinde, yani iki x artı iki x şeklinde bomba atarları var. Bomba atarlarını istediğinizi takabiliyorsunuz. İsterseniz P K X takarsınız, isterseniz Ikara takarsınız, isterseniz e, Ruhr takarsınız. Artık aklınıza ne takmak isterseniz bu tamamıyla size kalmış bir durumda. Bu D T C'nin F yüz on yedi e, top torpidosuyla geliyor. Bu torpidonun özelliği şu. Bu torpido bizim Akuti'nin torpidonu. Torpidosu. Bu torpido gayet etkili bir torpido. üç tane atıyor zaten.
Saldırı için atılan ateş üç tane diyor, evet. üç tane gönderiyor hedefe ya altmış bin vuruyor. Hızı da yüksektir bunun. Evet, hızı da zaten yüz yirmide. Hızı da yüksek. otuz bin vurmuyorlar. Tam otuz vursa şey doksan altmış bin. Yani yani ortalama söylüyorum. Yani sonuçta bu torpidolar ya da bu torpido bazen yolda falan çok çabuk yok oluyor. Ee, bazen başka hedeflere falan çarpabiliyor. Biraz hızlı giden bir torpido olduğu için. Ortalamada seksen bin. Ee, pardon. Yani üç tanesi yani zaten altmış bin ediyor. yetmiş bin falan, yetmiş küsurlarda falan bir hasara şey oluyor. Ortalama vurduğunda yetmiş binlere geçen bir hasar var ama ortalama hasarı yetmiş bin ile seksen bin arası bir hasar veriyor. E, bu da onun güzel taraflarından birisi ama dediğim gibi hızlı bir torpido. Biraz canı düşük. Canı biraz dengeli bir canavar. Yani bazen bu torpidonun bir sorunu vardı. Daha önce bu torpidonun attığınızda bir tanesi yolda kayboluyordu. İnşallah bu sorun çözülmüştür. Daha önce bu oyuna bildirilmişti. Bir diğeri dört X zaten yirmi beş milimetrelik Gatling silahı var. Bu Gatling silahlarının biliyorsunuz sistemleri döner başlıklı olur. Hem kendini soğutur hem de uzun süreli atış sağlar. Gatling silahı aslında. yirmi beş milimetrelik hava savunma sistemi. Sea Ceptor'ı biliyorsunuz. Sea Ceptor zaten bizim diğer gemilerde olan bir hava savunma sistemimiz. Onun haricinde siz hava savunma sistemi bu gemiye koyamıyorsunuz. Ama hava savunma sistemi konusunda sizi yarı yolda bırakmıyor diyeyim. Ama şu anda online oyun giremiyorum ben bunda. Hani deneme fırsatımız yok. Hava sistemi birazcık zayıf. Yani birazcık bir tık zayıf kalıyor. O yüzden yanınıza destek olacak ama kendi sistem, silah sistemleri falan güzel bir gemi. Onun haricinde e, hemen şey yapalım. E, bir oyun atalım. Oyundan hızlı oyun, çevrim dışı oyun. Çevrim dışı oyundan fırtına girelim. Şöyle bir sadece gemiye bakalım. Torpidolarımıza bakalım. Topa bakalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Bu top Rus torpu. Yani Rusların yüz otuz milimetrelik yeni. Bunlar aslında ilk başta Rusların limanlarını korumak için kullandığı top sistemleri. Bu A iki yüz yirmi ikiler. Ee, ancak daha sonra dediğim gibi gemileri falan monte etmeye çalışıyorlardı. Herhalde bu oyunda bu projeyi buradan almış. yirmi bin vuruyor. Dolum, dolumu çok hızlı. Yani Monarch'tan daha iyi gibi duruyor. otuz bin vurdu bakın şu anda. Kritik hasarı otuz bin vuruyor. Monarch'tan bir tık daha iyi arkadaşlar. Tabii Monarch'ın dolum süresi şey, e, dolum süresinden kaybediyor. Hasarı yüksek ama bunun dolum süresi hızlı. Hasar yirmi bin olması otuz bin vurdu şu an ama yirmi bin olması sorun değil. Dolum süresi iyi. Aslında epik bir Monarch, Monarch diyebiliriz buna. yüz otuz milimetrelik Monarch. Açsınlar bakalım. Buradan topun nişanına bakalım. Topumuz gayet hızlı bu arada. Dolum süresi de iyi.
Biraz öne atmak gerekiyor. otuz bin vurdu. Şimdi bomba atarları bir yağdıralım. sıfır sıfır dörde şöyle. Ben bunu tip taktım ama siz istediğinizi takabilirsiniz. Yakın menzili çok çok daha iyi olur. Toplarımı, torpidolarımızı fırlatalım. üç torpidoyu hedefe gönderdik. Bakalım üç torpidomuz hasar ne kadar verecekler. Torpidonun hızları iyi. Şu an gördüğünüz gibi. Ben de şu Moskova bir bomba atar yağdırayım. Tabi başka siz şeyler de kullanabilirsiniz. Torpido ne kadar hasar verecek? Dediğim gibi yetmiş bin ile seksen bin arası bir hasar demiştim size. Ortalaması doğru seksen bir bin hasar veriyor. Torpidonun hasarı gayet iyi. Bu hasar konusunda çok yüksek hasarlar çıkarabilecek bir gemi. Gördüğünüz gibi zaten. Buna yakın menzile gireceksiniz. Çünkü bu biraz göğüs göğüse mücadele seven bir gemi belli ki. Canı çok yüksek değil. üç yüz doksan altı bin canı var. Ona da bak, diğer şimdi uçaklara şeye bakacağız. Yani topu baktık. Yani evet, iki bomba atarla çok güzel işler çıkarıyor. Özellikle denizaltılara karşı falan çok büyük avantaj sağlıyorsunuz otomatik olarak. Yani yani full bomba atar, bomba atar, bomba atar gemisi ya. Bildiğiniz. Tamam, bunlar ne kadar bot da olsalar. Yani görünen köy kılavuz istemiyor gördüğünüz gibi, yani hasar, hasar yağdırabiliyorsunuz düşmana. Tabii şöyle bir durum var. H S S'niz zayıf olduğu için siz işte füze falan yersiniz ama bu arada da çok can yakarsınız yani. Hani bu süre zarfında çok can yakarsınız. Hatta gemiyi bile alırsınız. Şuradan bakalım, denizaltı vardı burada. Yani tek sorunuz H S S'nizin zayıf olması. Yani H S S'nizin de zayıf olması da o kadar da şey değil ama hani ölmeden önce falan bayağı yüksek hasarlar verirsiniz. Yani baksanıza şu an combo hasarları falan çok yüksek. Hop, neyse. Gördüğünüz gibi bir ana oyuna online sürüm geldiği zaman bakacağız. Şöyle şuradan bir çıkalım. Şimdi e, gelelim diğer bir kısma. Şu arada hatırlatacağım şeyler var. Onları da göstereyim. Sohbet ekranı değişti. Reis burada yine. Reis başkan'a selam diyelim. Selam, yani selam verelim. Herkese selam veriyor zaten. Selam aleyküm, aleyküm selam. Ee, bakalım burada kimler var. Çok fazla kimse yok zaten. Türkçe'de Reis var. Zui yok şu anda. Ee, sohbet ekranı bu şekilde oldu. Artık bunu bu şekilde göreceğiz. Şimdi şeye gidelim. Yeni gelen diğer ekipmanlara bakmaya gidelim. Öncelikle ben sizi yetmiş dört, yetmiş altı mı acaba? yetmiş altıya mı takmıştım ben onları? Hmm. yetmiş altıya takmıştım sanırım. Bir bakayım.
Hı, daha takmamışız arkadaşlar, takacağız. Daha takmamışız, takacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim sıfır sıfır dörde. Şimdi bir tane oyuna bir tane otomatik top geldi. Onu da göstereyim ben size. Ee, otomatik topumuzu almak için sıfır sıfır dördün üstüne gidelim. Bofors'u sökelim buradan. Evet, o otomatik topumuz bu ama ben şunu da bir sökeyim. yetmiş altıya götüreceğim ben bunları. yetmiş altı hızlı bir gemi olduğu için test şeyine gideceğiz. Ee, test ekranları, ekranına gideceğiz. H S S gelmemişti zaten. Hmm, hemen yetmiş altıya gidelim. Çünkü yetmiş altı hızlı bir gemi olduğu için test şeyinde, e, test şeyine gireceğiz. Teste gireceğiz. Orada bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya girmeden önce bir en teçhizatımıza gidelim. Envanter diyelim. Envanterde öncelikle saldırı uçağına gidelim. Saldırı uçağımızda Polon uçağı var en başta. En başa gelmişti, evet. P S F sıfır bir. İlk top otuz milimetrelik zincir topunun özel bir versiyonu. Daha uzun namlu nedeniyle yüksek namlu çıkış hızına sahip mermi ateşler. Tamam, otuz milimetrelik top aslında Vulkan topuna benziyor. Ee, süpersonik anti gemi füzesi Sea Viper. Lazer güdümlü. Tam bu bizim lazer güdümlü manta. Uçak torpidosu. Hmm. Denizaltıları da vurabiliyoruz bununla. Güzel. Polonya uzun menzilli havadan havaya füzesi. Diğer beşinci füze zaten şey için destek füzesi. Bunu geçtik. Şimdi bir diğerine gidelim. Drone'umuz. Drone'umuz Bayraktar Akıncı. Zaten biliyorsunuz Bayraktar Meus burada. Akıncı da burada. Akıncı'nın hasarı şey hasar diyorum, canı daha yüksek. Silahları çok çok daha fazla. Ee, zaten bizim dört füze vardı bizim Bayraktar Meus'ta. Ama Bayraktar Akıncı'da ise bizim tam altı tane füze slot sistemi, füze slotumuz var ve füze silah sistemimiz var daha doğrusu. Bir Türk uzun menzilli havadan fırlatılan seyir füzesi hem statik hedeflere hem de su üstü hedefli gemilere saldırabilir. Tamam. Türkiye'de geliştirilen yeni nesil gemi savar seyir füzesi. Tamam. Türk güdümlü mühimmatları e, çoğunlukla e, askeri uçaklarda kullanmak üzere tasarlanmıştır. Güdümlü mühimmatları çoğunlukla askeri uçaklarda güzel. Kuzgun füzesi, Sungur var. Sütten de hava tehditlerini hedef alabilen iki adet çok amaçlı füzeyle donatılmış taşınabilir silah sistemi. Hmm. Şöyle Sungur'u hem hava hedeflerine hem de şeye karşı da kullanabiliyorsunuz. Bu güzel, dördüncü füzeyi orada kullanacağız. Türk sanayi üreticisi tarafından üretilen güdümlü yetmiş bir füze sistemi. Serbest düşüş genel amaçlı bomba ama ona akıllı güdümlü bir bombaya dönüştürülüyor. Ha, H K seksen dört. Bu şey, bunların arkadan şey takılarmışlardı arkadaşlar.
Bir itki mekanizması takmışlardı. İtki mekanizmasıyla bunlar şeyden düşüyordu. Bu hatta TÜBİTAK'la Roketsan bunu geliştiriyordu hatta. Bir roketle füze sistemi gibiydi ama onları hem bir taraftan da akıllı bir füzeye dönüştüren bir sistemdi. H K seksen dört, H K K seksen dört. Bir bakacağız şimdi hepsine. Öncelikle şunları şeyi takalım. yetmiş altıyı bir takalım. yetmiş altıyı taktıktan sonra artık arkadaşlar görelim. Şimdi saldırı uçağımıza şeyi takacağız. P S F'yi takacağız. İki drone alacağım ki bir tanesi Bayraktar olacak, bir tanesi Akıncı olacak. Akıncı'yı koyalım. Otomatik topumuz vardı değil mi bizim? Burada Bofors'u koyacağız. Bofors'un da hasarını size göstereceğim. Bu yeni gelen otomatik top. Ondan sonra avatarlara bakacağız. Kamuflajlara bakacağız. Sonra da o videomuzu bitireceğiz. Ben şöyle arkadaşlar bir gemi e, şeyi bir çekeyim. E, güvenli mesafeyi çekeyim. Sonra da hemen teste devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gemiyi güvenli mesafeye çektik. E, şu şöyle dursun. Bir önce şeyi kaldıralım. Bayrakları kaldıralım. Yeni gelen drone'umuzu kaldıralım. Bizim bu gemiyi nerelere sıkıyor? Şöyle bir sen şurada dur bakayım. Neyse o sıksın. Ee, şimdi uzak bir mesafede bir gemiyi nişan alacağız ama benim Akıncı evet. Bak hala onu sıkıyor ya. Şimdi siz sıkıyorsunuz ama düzgün bir yere oturtamadığımız için böyle oldu.
Tamam, her şeyimiz doldur. Şimdi hasar testimizi yapabiliriz. Gemiyi ayarlamak biraz uzun sürdü ama sonunda ayarladık. Şimdi birinci füzemizden başlayalım. Birinci füzemiz malum zaten. Bu birinci atışımız. İlk füzemiz yirmi bin verdi. İkinci yirmi bin. Üçüncü yirmi bin, yirmi bin, kırk bin zaten hasarımız. on üç bin, elli üç bin hasar oldu. on altı bin. Tabi bu hasarlar arkadaşlar da değişir şeye göre. Bu arada buradan bir hesap yaparsınız. Ve şeyimiz çok fazla ya. Silahımız çok fazla. Ve at at bitmiyor diyebiliriz. Yani bak, bir gemi yok edebilecek miyiz? Aşağı yukarı yok edeceğiz herhalde. Toplam dört yüz bine yakın bir hasar veriyor. üç yüz bin, dört yüz binlerde kalan bir ortalama hasarı var. Tekrar dönüp geleyim ben. Yani bir gemiyi yok edebiliyor mu? Onu bakacağım ben şimdi. Evet, biz doğru, doğru hesaplamışız akşam. Ee, üç yüz bin dört yüz bin ortalama hasar var. O da hala da, hala da bir bomba daha atacağız yani. Evet, bir gemiyi yok edebiliyor. Neredeyse tamı tamına bir gemiyi yok edebilecek kadar güçlü bir drone. Tabi şey, can basmazsa. Şimdilik drone'umuzu bir gözden altı yüz bin daha değil mi hasarımız? Şu anda kaç? Drone'u çarpmak zorundayım arkadaşlar. Hasarı göremiyoruz değil mi? Neyse, o sorun değil. Şimdi bakalım uçağımızı kaldıralım. Ah, gittik daha çarptık. Şöyle yapalım. Hı. O jet efekti falan güzel olmuş. Kol uçuş yapıyoruz şu anda. Şimdi gelelim ilk füzemize. Canı full olan sen. Havada süzebiliyor. Güzel bir güzel bir uçak. İlk füzemiz altmış bin verdi. İkinci füzelerimiz. Bunlar lazer güdümlü. otuz bin. Bu torpido. Aynı zamanda. Denizaltı vurmak için. kırk sekiz bin güzel. Bu havadan hava füze. Tam altı tane torpido sistemi var. Tam bir denizaltı kalpli aslında.
Oo, hasarlar iyi. Daha topumuzu kullanamadık bile. Ya arkadaşlar gemi yok ettik bu. Şöyle şuradan alalım. Yani tam bir denizaltı katili. Çünkü sadece denizaltı vurmak için tasarlanmış da diyebiliriz yani neredeyse. Hasarları güzel. Güzel hasarlar çıkarıyor. Topumuz. Topun hasarı da güzel. Yani A onun toplarına yakın. A on kadar iyi toplar var üstünde. Silah sistemleri güzel. Bir şöyle bir Bofors'a bakalım. Tabii Bofors'la beraber şeyde ateş edecek ama. Ne o? Bizim garpunlar da sıkacak biraz düşman ama. Dur bakalım. Şu tık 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 vuran şey, şey. Ne o? Otomatik toptan çok da fazla bir şey yok yani burada hani oyunda ama otomatik topları bakalım güncellemede değiştirirse şayet onlar güzel olacağını düşünüyorum. Şu an Garpun'la beraber sıkıyorlar ama sanki Rapid daha iyi gibi ya otomatik toptan. Bana Rapid daha iyi gibime geldi. Şimdi en azından testimiz bunlar. Tabi bu şimdi hasar testi yapmadık. Daha doğrusu hani şeyi yap gösterdik ama e, ne o? E, uçakların birazcık da mekaniğiyle ilgili biraz bir video oldu. Çünkü sebebi şu, bunlar daha şu an alfa testi olduğu için alfa testi dahilinde de değişim olabilir. Çünkü daha çok fazla şey değiştirilecektir burada. Biz şimdi şuraya devam edelim. Hmm. Bofors'un üzerine tıklayalım. bin üç yüz altmış beş hasar veriyorsun. dört tane mermi atıyorsun ve onu dolduruyorsun. sekiz, sekiz kilometrelik menzil, menzili uzun. Menzili de çok iyi. Rapid yok değil mi elimizde hiç? Rapid'le karşılaştırabilirdik aslında. Rapid kimde var? sıfır sıfır dörde taktık herhalde biz bir tane. Hmm. Menzil konusunda şey avantajlı. Bofors'un hasarı güzel. Menzili uzun. Hmm. Cephaneden yakın menzildeki atış seri olandan yani seri atış hızından Rapid kazanıyor ama Bofors güzelmiş. Orta top, otomatik top olarak da onu da kullanabilirsiniz. Güzel bir hasar veren, hasar destekleyici bir de ototop olmuş. O konuda iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durum bu. Şimdi gelelim avatarlar kısmına. Avatarlarda bakalım neler yeni gel gelmiş. Onlara da bakalım. Centurion var. Hmm, başka başka benim görebildiğim. Sizler bakın arkadaşlar da.
Modern Marine var. Tamam. Hmm, savaş biletine mevcut diyor zaten. Bu şeyde yeni ay yılı etkinliğiyle gelmişti. Tyler Swan, tamam. Bunlar zaten Golden Hunt etkinliğiyle gelecekmiş. Gelmişti herhalde. Bunu biliyoruz. Bunlar var zaten. Bunları da biliyorsunuz. Cloud biliyorsunuz. Çok fazla bir şey yok. Ben burada çok da fazla bir şey görmedim. Centurion var. Ee, gelelim biz şeye. Kamuflajlar kısmına gelelim. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yeni kamuflajlarımıza bir bakalım. Bu arada şeyde gemilerin üzerine gelen güncellemeye de bakacağız. Elementler, kış oyunlarını zaten biliyorsunuz. Dondurun değil. Su yüzeyi. Evet bu var. Bu da iyiymiş. Star, Stargazer. Stargazer var. Yo, yıldızlı. Yıldız gezer. Yıldız Stargazer. Stargazer güzelmiş. Bakalım daha bulutlar var. Bulutlar varmış. Vardı zaten değil mi? Devam edelim. Özlük var. Yenilenmiş mucize. Bunlar da güzelmiş. Bunlar mı olanları var yok mu? Ben bazılarını karıştırıyorum. Yenileri eskileri ama şöyle bir bakalım. Boğa gücü. Yo. Boğa gücü. Bu da güzelmiş. Tamam. Durum bu. Bir de yeni gelen gemilerdeki güncel düzenlemelere bakalım. Önce Zumwalt'tan bir başlayalım. Ee, Zumwalt'a bir bakalım. Zumwalt'a bakalım. Kursk'ta bir değişiklik var mı? Yok. elli dört B zaten aynı gemidir. Yeni gelmişti. Glasgow'da yoktur. Bizim burada olacak gemi F G S yüz yirmi dörtte. Bunda yok. F G S yüz yirmi altıda. F G S yüz yirmi altının füzesi ikiye çıkarılmış. Bu var mıydı arkadaşlar? üç X füze slot olmuş şu anda. Şu an F G S biraz daha iyi olmuş. Otomatik topu var. Bomba atarlar dört taneydi. üç tane de füze sistemi gelmiş. Bu güzel olmuş F G S. F G S bir birdi daha önce. Şimdi ikiye bir durumda.
Akutein'de yok. F G S yüz yirmi yedide yoktur. yüz yirmi zaten üçlüktü. Devam edelim buna. Zumwalt. Zumwalt'ta bir tane füze slotu geldi arkadaşlar. Burada bir tane füze daha koyabiliyorsunuz. Toplam dört x füzesi olmuş oluyor. Yani artık bu tamamıyla size kalmış oluyor. Güzel bir Zumwalt'ımız oldu. Zumwalt güncellendi. Bunun haricinde elinde yirmi bir kırk beşi olanlar, unutanlar vardı. Bu Sako'da bir değişiklik yoktur. Bunlar standart gemiler bunlar. elli beş Nanchang'da yoktur. Torpido takmamıştım zaten bunu da şimdilik. Ashigara'da yoktur. Ee, Monsur'da zaten olmaz. Monsur'da yeni gelen bir gemi. Constitution onda da olmaz. Zaten onlar iki x iki x yaptılar. Ee, füze slotları değiştirildi. Otomatik toplar elden geçirildi. Gibi gibi şeyler var zaten. Basisti'de yoktur. Ee, burada yirmi bir kırk beşe bomba atar slotu getirildi. Artık buna bomba atar takabiliyorsunuz. İki tane topunuz, bomba atarınız ve bir de dört tane de füzeniz oluyor. yirmi bir kırk beş bence şu anda bu yeni sezonda elinde olanlar için çok güzel bir gemi haline geldi. Güle güle kullansınlar diyeyim. Liderdeki bomba atar iki, bu top torpido iki. Torpido iki bir, bir miydi bunda? Ha, bu değildi, o elli beş aydı. Bunda normal elli sekiz, tamam eyvallah. elli beş A'da da aynıdır. elli beş A zaten güçlü bir gemi. Zaten torpidosuna iki, iki dakika sonra bir tane olur. Combatant var. Onu zaten aynıdır. Bunun haricinde başka hangi gemilere bir şey getirildi mi diye bakıyorum da ayrıntılı bir güncelleme geldiği zaman bakacağız. Vellagof'ta bir şey yoktur. Aynıdır o da. O da aynı duruyor. Veliki de aynıdır zaten. Veliki aslında biraz H S S güncellemesi lazım da. Veliki H S S konusunda çok zayıf kalıyor ya. Saldırı konusunda çok iyi de H S S konusunda zayıf. Neyse arkadaşlar. En azından gösterebileceğim bunlar. Arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, zaten ayrıntılı daha ileriki zamanlarda ana, ana sürüm geldiği zaman oynanış videolar da gelir. Sizler şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.